Bir eda bir çalım aldın başını gittin. Ne Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen kimseyi tanımadım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini fena sızlattı. Çöp Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star T V ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Sangu'nun hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterini içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamer ve ailesinin yaptıkları artık Peri'nin hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.